Selamlar arkadaşlar, ben Ali, videoma hoş geldiniz. Bu videoda short videolarını masaüstü bilgisayarlardan yani Windows'tan nasıl düzgün bir şekilde o ekrana tam sığacak şekilde çekebileceğinizi göstereceğim. Ee, bunun için birkaç tane yöntem denedim. En iyi yöntemi buldum ve onu da size göstermek istiyorum. Bu arada sayfamı biraz mikrofon intihar etti. Bu arada sayfamın biraz temasını değiştirdim. Burada yeni bir sosyal medya hesaplarını vesairelerini oluşturdum. Onlardan da beni takip ederseniz sevinirim. Şimdi short videosuna gelelim. Burada birkaç tane short denemiştim zaten. İlk yaptığım short, ikinci bu normal kamerayla yani telefonla çektim. İkinci yaptığım gene tam anlamıyla oturmadı. Eksik yerleri vardı. Üçüncü yaptığım bakalım yine tam oturmadı. Sonra biraz daha geliştirdik.
Bir videoya ses kaydı çektiniz. Bu ses kaydı aşırı derecede arka plan gürültüsü var ve e, sesiniz aşırı şekilde yankı yapıyorsa Adobe Shasta isminde bir e, yapay zeka ile çalışan ses temizleme programını tanıttığım bir video var.
Bakalım bu oturmuş mu hatırlamıyorum.
Şimdi kısaca size bir örneğini göstereceğim. Ses deneme bir iki üç.
Yani bunda biraz daha oturtabilmişim.
E, yapay zeka ile sesin düzeltilmiş hali. Merhaba arkadaşlar, ben Ali, Ekvator M B kanalıma hoş geldiniz.
Çarpı ve işte şeyi tam anlamıyla oturtmuşum zaten.
Bunu nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorum.
Bir diğerine bakalım bir de.
Eğitim videolarında kullanabileceğiniz üç tane efsane program tanıttığım videom şimdi yayında.
Bu da biraz uzun galiba. Yok, çok uzun değilmiş aslında.
İzlemek için kanalıma gidip oradan bulabilirsiniz.
O da biraz sıcak yani.
Bunlar nelerdi?
Bu odanın havalandırma sorununu çözmem lazım.
Kısaca anlatayım. Birincisi, mouse'unuzu ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde etrafında sarı bir çerçeve oluşturabileceğiniz.
Yok, bunda zaten bir şey göstermiyorum.
İkincisi, kısa yollara bastığınız zaman ekranınızın
Yani herhangi bir Photoshop vesaire göstermiyorum. Şimdi bununla ilgili nasıl bir şey oluşturdum? Şöyle, bu benim kullandığım arka plan. Kendi ekran ölçülerinize bakmak için burada masa üstüne sağ tıklayıp görüntü ayarları dersiniz. Bunda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Şimdi benim kullandığım arka plan bu Windows'ta. Ee, ben bunu internetten yazdım. Windows on bir zaten background yazdığınız zaman geliyor birinci sırada. Burada Windows'un kendi formundan geliyor. Şöyle image dedim. Windows on bir Blouse diyor. Şurada resmi yeni sekmede aç dediğiniz zaman bu ekranı geliyor. Bunu sağ tıkladım ve indirdim. Bu masa üstünde şurada. Şimdi buna sağ tıklayıp bunu hmm, birlikte aç. Photoshop diyeceğim. Photoshop'ta açtığım zaman Kontrol Alt i'ye bastığım zaman iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Bu, bu resmin iki K e, boyutunu gösteriyor. Bu resim iki K'mış. Bunu nereden anlıyorum? bin dokuz yüz yirmiye yazdığım zaman bin seksene oturuyor. Bu da Zaten Full H D görüntü şeklinde geçiyor. Şimdi ben buraya bir alan atayacağım. Bu alanda çektiğim, yani çekeceğim bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olan yatay olan videoları, o telefonun ekranına oturacak olan, e, videoları masa üstünde bir çizgi atacağım ki Photoshop'u vesaire oraya sıkıştırayım, orada görebileyim. Bunun için böyle bir yerde bu şeyi oluşturacağım. Yalnız burada şimdi ben şimdi şöyle bir şey oluşturacağım. U'dan bir rectangle oluşturacağım. bin seksene bin dokuz yüz yirmi. Masaüstü arka plan görüntüsünde bu şekilde bir yan tarafa bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni küçülterek, e, U ile bir şey açtım ve buraya bunu oluşturdum. Bunu da buraya yerleştirdim. Şimdi bunu ortalama şu renklerde bir renk yapacağım. Sonra da buna diyeceğim ki renginin opasitesini azaltacağım. Şurada opasite bölümü var. Az önce şöyleydi. Ben buradan numlock'tan elliye bastığım zaman yüzde elliye düştü. Şu şekilde geldi. Şu şekilde transparan olması, hatta otuz da olabilir. otuz benim için yeterli. Bunu bu şekilde kaydedeceğim. Şundan önce flatten yapalım. Ve kaydet, kontrol S, kapattım. Şimdi bu buraya geldi. Yan tarafında bu şekilde çizgi var. Şimdi ben bunu bir, e, belgelerin içine atayım önce. Şurada resimlerin içine koyalım. Sonra bunu diyelim ki, e, masaüstü arka planı olarak oluştur. Bakın. Şurada şöyle bir çizgi oluştu. Şimdi ben bunu şöyle deneyeceğim. E, Photoshop'u açalım hemen. Diyelim ki sağ tarafa şöyle, hatta şu yeni özelliklerine göre şöyle denesek. Böyle olmuyor mu? Şöyle yapalım o zaman. Şuraya getirelim. Tam diğerlerini atmayacağım. Bakın şimdi çizgimiz neredeydi? Onu bir inceleyelim. Çizgimiz şuradaydı. Şuraya kadar getirdik. Burası bin dokuz yüz yirmi bin seksen olması gerekiyor. Bunu şimdi test edeceğiz. Burada mesela bir şeyler anlatalım. Ee, ben bir tane bir şey açayım. O B S'ten ekran kaydı açayım. Yeniden bir tane daha. Şuradan sağ tıklayalım. Sağ tıkla. Aç. Üçüncü O B S'imizi açıyoruz. Birincisi ekranımı çekiyor. İkincisi beni çekiyor. Üçüncüsü de burada deneyeceğimiz işlemi çekecek şimdi. Sahne ver bize. Şöyle alalım şurayı.
Şimdi burada kaydı başlatalım. Şurada kısa bir işlem yapacağız zaten. Şöyle şöyle. İki gittik geldik. Gerçekten bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oldu mu? Sorun oldu mu? Onu denemek için bakacağız şimdi. Tamam, bunları böyle yaptık. Şurayı da kısalttık ki çok fazla yer kaplamasın. Kaydı durdur. Bunu indir aşağıya. Buradan hemen şuradan ekvator medya ekrandan şunu bir masa üstüne alalım. Evet, çektiğimiz video burada. Şimdi bir Premiere Pro açalım. Şöyle bir kontrol ne yapalım. Yeni bir tane aslında burada kullanabiliriz. Şunu silelim. Şunu da silersek buradaki görüntü gitmiş olacak. Şimdi burada önemli nokta, yeni bir sekans açacağım. Önce şu dosyayı bir içeriye alalım. Dosyamızı içeriye aldık. Şu önceki dosyamızı silelim. Şimdi yeni bir sekans açacağım buradan. New item'dan geliyorum. Sekans diyorum. Sekanı açarken buradan değil, şurayı bir custom yapıyoruz. Ve buraya diyoruz ki bin dokuz yüz yirmiye bin seksen değil, bin seksene bin dokuz yüz yirmi yapacağız. Çünkü dikine bir video çekmeye çalışıyoruz. dokuza on altı. yirmi dört F P S. Tam sorun yok. Zaten deneme olacak. Şöyle aç bakayım sen bunu kardeşim. Sonra bizim videomuzu şuraya bir at. Video diyor ki e, boyutu farklı. Açtığın sekanın boyutu farklı, videoyu videonun boyutuna göre sekanı değiştireyim mi diyorum. Hayır diyoruz. Şimdi videoya geldik. Motion'a bastık. Şunu şöyle aldık. Bunu şöyle büyütsek. Şuraya oturtsak. Kaç oldu bu? dokuz yüz altmış tam doğru. Tamam. Evet, işe yaramış. Yaptığımız işlem tam bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak buraya oturdu arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani burada yaptığımız işlemler şimdi e, telefona attığımız zaman tam bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olduğu için şunu biraz daha büyütebilirsiniz. Motion'dan e, şöyle yapalım. Bunu fit değil, şöyle bir yüzde yirmi beş, yani yüzde on yap. Şöyle bir kıl büyütüp hafif şöyle bir tık daha sola alabilirsiniz. Evet, şöyle fitleyelim. Şu ayarlar iyi gibi. Şimdi dokuz yüz altmış yaptığım zaman yukarıya koyuyor. O yüzden dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz seksen dokuz nasıl?
Bunu bir defa ayarladığınız zaman zaten e, bir problem olmayacak. Ama tam anlamıyla oturduğu için artık videolarınızda e, Photoshop ya da başka bir programla ilgili Story gibi, YouTube Shorts gibi, e, TikTok gibi platformlara içerik üretirken bu kullandığım şablonu kullanmanız sizin için çok büyük faydası olacaktır. Çünkü kısa, uzun, ben az önce size gösterdiğim gibi problemler oluşmasına karşın videolarınız daha kaliteli ve düzgün olacak. Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bu video size faydalı olduysa beğenip kanala abone olursanız daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.